Arkadaşlar merhaba. iki bin on iki model bir dört T S I Seat Leon aracımız için arka kısma Cupra dönüşüm işlemleri yapıldı. Arabamızın arka tarafına uygulanan difüzörün üzerine AKRAPOVİÇ egzoz uçları, yüzlük, parlak, krom, arka tarafa T susturucu ve sağ ve sol taraftan görüldüğü üzere şöyle gösterelim. Borularımız yapılmıştır ekonomi sınıfı olarak. Bu kazanlarda direkt ortadan çıkan bir kazan olmadığı için direkt kullandığımız V A K grubundaki kazanımız buradan sol ve sağ tarafa dönerek ancak işlem patent dirseklerle yapılmaktadır. Flanşımız direkt arka kısmında burada uygulanmıştır. Şöyle gösterelim. İstendiği zaman sökülebilmesi için hepsi el işçiliğiyle patent dirsekle tek tek uğraşılarak yapılmaktadır. Bayağı zahmetli oldu. İndirelim. Ürünlerimizi şöyle gösterelim. Türkiye'nin her yerine ve yurt dışına gönderim yapmaktayız. Bu kazanlarda direkt arka kısımdan giriş, sol taraf ve sağ taraftan çıkış olacak şekilde direkt otomatik olarak böyle bir ürün vardır. Bu malzemeleri rahatlıkla alıp istediğiniz sağ ve sol taraftan T çıkış yapmak istediğiniz arka yer tarafında müsaitliği olan arabalarda kullanabilirsiniz. V A K gruplarında yani şu genişlik de çok önemlidir. Biz direkt burada orijinal kalıba göre kapakla işlem yaptırmaya özen gösterdik. Sessiz şekildedir. Muayeneden geçer. Güzel bir çalışma oldu. Yani V A K gruplarında Leon, Audi, Skoda, e, Volkswagen bu segmentlerin hepsinde kullanılabiliyor bu ürünler. Haricen ön tarafta mesela Mercedes segmenti içinde yine bu tarzda olan arka kazanı daha geniş olan ürünlerimiz var. Onların da mesela Mercedes C serilerinde burada bu kısımlarda yer olanları var. Yer olanlarını yine kullanabiliyorsunuz. C L A segmentinde mesela. Onlarda da yine T susturucu kullanarak işlem yapılabiliyor. Çok fazla üründe kullanıyoruz açıkçası. Şöyle gösterelim. Çift çıkış ortadan. Cupra tarzı model. Muayeneden geçer. Ses çıkmaz. Gayet güzel, simetrik. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.